Hepinize merhaba. ayt 2023 sınavı birazdan sona erecek. Testimiz birazdan sona erecek. Ben biraz önce çıktım. Özellikle ayt edebiyat soruları hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bu arada diğer testlerle ilgili cevaplar, sınav zor muydu, kolay mıydı, nokta atışı analizler sizlerle olacak. Lütfen takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Edebiyat sorularına baktığımızda 3-4 sorunun zor nitelikte olduğunu söyleyebilirim. Yani zor değil ama ayırt edici nitelikte olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında cevaplara baktığımızda mani ile ilgili bir sorumuz vardı. Sevda ile başlayan, o kısa sevda kelimesiyle başlayan cevap olacaktı arkadaşlar. Karşıdan gelen var mı? Hem tam kafiyeyi sorduğu bir soru vardı. O karşıdan gelen var mı olayıyla başlayan cevap olacaktı arkadaşlar. Güzel neden yoktu. Bir beyitte yorum sorusuydu. Güzel neden, güzel nedene bağlama yoktu arkadaşlar. Sevgiliden sitem etmiyordu diğer soruda. Tam tersi sevgilinin varlığını yüceltiyordu. Onun güzelliklerinden bahsediyordu. Tabi yazar eser sorularımız vardı. Ezbere dayalı sorularımız vardı. Bunlardan birisi Haldun Taner'di arkadaşlar. Diğeri Fırtına ve Kar eseriyle Orhan Seyfi Orhon cevap olacaktı. Kavgalarım adlı eseriyle Hüseyin Cahit Yalçın yine doğru cevap olacaktı. Söz sanatı sorusu vardı. Özellikle benzetme unsurlarının birinin eksilmesiyle alakalı soru vardı. Cevap istiare olacaktı arkadaşlar. Divan edebiyat türleriyle ilgili surname cevabımız olacaktı. Orada bir ziyafet, bir tören, bir yemekten bahsediliyordu ki zaten diğer seçenekler uymuyordu. Şinasi sorusu kolaydı. Cevap Şinasi'ydi. Tercüman-ı Ahval direkt nokta atışı bir saniyelik soruydu. Mehmet Akif Ersoy Küfe eseri yine doğru cevap olacaktı. Şahu Geda eseri olan Taşlıcalı Yahya doğru cevap olacaktı arkadaşlar. Bunun dışında söz sanatı konusu vardı. Söz sanatı diyorum, akım sorusu vardı. Akım sorusu parnasizm, sembolizm olacaktı. Çünkü parnasizm bence zor bir soruydu. Yani gerçekliğe götürüyordu ama orada şiir ibaresini görmek önemliydi. Normal gerçeklikten bahsetseydi realizm olurdu ama şiirdeki gerçeklik dediği için parnasizmle başlayan, sembolizmle devam eden doğru cevabımız olacaktı arkadaşlar. Tabii birkaç soruyu hatırlamıyorum. Takipte kalın. Ben yorumlara hemen onları aklıma geldiğinde yazacağım arkadaşlar. Genel itibariyle 24 sorunun 18 tanesinin ya da 19 tanesinin çok kolay olduğunu düşünüyorum. Paragraf sorularında biri dışında kolay olduğunu düşünüyorum. Ama bunun dışında 3-4 sorunun ayırt edici olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun. Analizler, özellikle tercih zamanında işinize yarayacak analizler sizlerle olacak. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.